Ve yılın en iyi iş etiği ve değerleri kitabı. Aile Şirketleri, Değerler ve Kurumsallaşma Adımları, örnek bir aile şirketi olarak L C Waikiki, Necip Özçer. Sayın Özçer'i alkışlarla sahneye alıyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler. Duyguları paylaşmak gerçekten çok kolay değil. Ama izninizle bu güzel ortamda, platin ortamında bu ödülü almada, gerçekten çok onur verici bu ödülü almada değerli oylarını kullanan, burada olan olmayan ama burada olan siz değerli konuklarla birlikte bunu paylaşmanın onuru ve gururunu taşıyorum. Dördüncü kitabımdı bu, yine yönetim konularında. Şu anda L C Waikiki'de hem üst düzey yönetici hem yönetim kurulu üyesi olarak görev yapıyorum ve bu ödülü elli iki ülkede görev yapan elli bin çalışanımız adına gurur ve onurla alıyorum. Yayın evimiz Hümanist Yayın Evi'ni ve onun değerli temsilcisi Menekşe Hanım'a da özel teşekkürlerimi yine sizin huzurunuzda izninizle sunmak istiyorum. Çok teşekkür ederim efendim. Saygılar sunuyorum.
Yılın en iyi satış ve pazarlama kitabı. İkna, Oyun Şimdi Başlıyor. Tamer Demirdelen ödülü almak üzere Sayın Demirdelen'i sahneye davet ediyorum.
Valla benim üçüncü kitabım. Hepsi oyunla, beyin oyunları, satış oyunları. Bu da İkna Oyun şimdi başlıyor. Hümanist Yayın Evi'ne, Menekşe Hanım'a teşekkür ediyorum. Bir alkış alıyorum ona emeklerinden dolayı. İstanbul Tıp Fakültesi doksan üç grubuna söz verdim. Eğer ödül alırsam. Onlar öpücük istediler. Öpücük yolluyorum. A F S'li kardeşlerime teşekkür ediyorum. Ve çok değerli ailem burada. Ee, Yasemin, Saynur, Çelik, onlara da çok teşekkür ediyorum. Onur duydum bu ödüle layık gördüğünüz için. Teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz.